Evet sayın seyirciler, Pis Yedili WinCastle F C maçında ilk düdük geliyor. Siyah yeşil formasıyla Pis Yedili izliyoruz. Beyaz yeşil formayla ise WinCastle F C. Maça Pis Yedili başlıyor. WinCastle F C'nin ligdeki ilk maçı ve ligde ilk kez topla buluşuyor WinCastle F C takımı. Şimdi Pis Yedili korner kullanacak. Kaleci çeldi. Topun sahibi tekrardan Pis Yedili takımı. Korner atışı Pis Yedili lehine. Şimdi İlker topla buluştu. Geride Engin, uzun bir top ceza sahası içerisine Tolga topun kontrolünü sağlayamadı. Erdal aldı. Erdal açısı dar, içeriye çevirdi. Taner'e gelmeden defans topa sahip oluyor WinCastle F C'de. Telefon. Telefon. Açtım da. İlker geriye oynadı. Engin. Şimdi tekrar İlker sol kanatta, karşısında Akın var. WinCastle F C'de Akın'ı ileride forvet hattında görüyoruz. Şimdi Duran. Duran orta sahada iki rakibiyle mücadele halinde. Sezer sol kanatta topla buluştu. Sezer rakibine bir çalım. Orta gönderi tek başına geçti. Sezer, Akın. Akın'la bir verkaç girişimi. Araya giren Metin. Metin. Metin tek başına ilerliyor. İnanılmaz bir hata geldi defanstan. Lakin hatalarını telafi ediyorlar.
Şimdi Akın, Akın'ın pası WinCastle F C gole yakın derken çok tehlikeli bir noktadan serbest vuruş kullanacak WinCastle F C takımı. Acaba ligdeki ilk gollerine kavuşabilecekler mi? Şimdi topun başında yirmi sekiz numaralı formasıyla Duran. İçeride iki arkadaşı var. Akın ve Sezer. Arkada kendini kaybettiren bir oyuncu var. dört numaralı formasıyla Hakan. Pis yedili Hakan'a bir tedbir almazsa tehlike büyüyebilir. Şimdi bir şut. Top orta alanda taca çıkıyor. Taç WinCastle F C lehine. En geride Furkan. Hakan'a döndü. Hakan. Şimdi Akın gerilere kadar geldi top almak için. Pası biraz hızlı bir pas. Out'a çıktı. Evet, oyun Pis Yedili'nin out atışıyla devam ediyor. Şu ana kadar iki tarafta tehlikeli bir pozisyon yakalayamadı. Şimdi dörde üç pozisyon. İçeriye çevirdi. İnanılmaz bir pozisyon. WinCastle F C lehine çok tehlikeli bir pozisyondu. Biraz şans topu diyebiliriz bu pozisyon için. Üst direğe çarpan top çizgide sekti. Ardından Pis Yedili takımı topun kontrolünü sağladı ve şimdi atağa çıkıyorlar. Topun Erdal'a gelmesine izin vermedi WinCastle F C savunması. Şimdi tacı kullandılar. Metin. Metin arkadaşlarına baktı. Pas atacak birini arıyor. Bir fake Metin'den iki rakibi karşıladı. Kaptırdı topu. İlker'in müdahalesi takımına tekrar kazandırdı. Engin Enger'de topun sahibi. Erdal sol kanata kadar geri, gerilere doğru geldi. Şimdi Metin tekrar Erdal solda buluştu. Son çizgiye indi Erdal, rakibi karşısında. Erdal bir çalım. Erdal Metin'e çevirmeye çalıştı. WinCastle F C savunması araya giriyor ve taç Pis Yedili kullanacak. Erdal gelişine vurdu. Yandan out'a çıkıyor. Evet, Erdal ligdeki en tehlikeli oyunculardan biri. Her açıdan şut çekebilen, topla buluştuğu her an tehlike yaratabilen bir oyuncu Erdal. Bugün de golünü atacaktır diye tahmin ediyorum. Şimdi WinCastle F C çıkmaya çalışırken pres geldi Tolga'dan ve tacını kullanıyor WinCastle.
Sol kanattan atak organizasyonu gelecek mi derken top kaybı geldi. Taç. Pis yedili atak yönüne göre sağ kanattan tacı kullandı. En geride Engin. Engin İlker'e oynadı. İlker. İlker şöyle bir arkadaşlarına baktı. Pası isabetsiz. Oldukça çekişmeli bir oyun olacak gibi. Şu ana kadarki geçen süre bizlere bunu gösteriyor. Şimdi Tolga sol kanatta, İlker yanında. İki rakibi karşıladı onu. İlker aldı. Araya giren oyuncu üç numaralı formasıyla Sezer. Tacı WinCastle F C kullanacak. Şimdi defansın en gerisinde Duran. Sezer. Sağ kanada oynadı Hakan. Hakan şimdi Akın aldı topu. Akın orta gönderdi. Akın dribling halinde. Akın iki rakibi karşıladı. Bir ara pas denemesi Sezer'e gelmeden karşıladılar. Şimdi tehlikeli bir atak olabilir. Pis yedili çıkıyor. İlker, Erdal. Erdal iki rakibi karşısında. Erdal kaptırdı topu Sezer. Tek top oynadı Akın. Akın hemen sağına oynadı. Şu ana kadar mücadele tamamıyla orta sahada geçti. İki takımın orta sahası arasında çok çekişmeli bir top kazanma savaşı var. Kale önüne henüz gelemediler desek yeridir. Ve yine top orta sahada, şimdi kontra atak şansı WinCastle için. Hakan çıkıyor. Hakan sağında Duran, solunda Akın. Duran'a pas. Duran. Duran iyi bir kontrol gelse takımını bir sıfır öne geçirebilirdi. Şimdi Erdal. Erdal. Erdal süratlendi bir anda. Erdal gidiyor. Erdal. Erdal kaleciye de attı çalımını. Erdal. Erdal takımını bir sıfırlık üstünlüğe taşıyor. Her zaman olduğu gibi yine attı golünü. Erdal kendi yarı sahasından kaptığı topta bir anda süratlendi. Rakiplerini birer birer eksiltti. Kaleciyi de çalımladı. Dar açıdan boş kaleye yerden düzgün bir vuruşla golü getirdi takımına. Evet. bir sıfırlık üstünlüğü var şu an Pis Yedili'nin. WinCastle F C tekrardan maça başladı. En geride dört numaralı formasıyla Hakan'ı görüyorum. Hakan şu an topun sahibi. Yanında Fatih var. Duran oynadı. Duran arkadaşlarına bakıyor.
Tekrar Hakan. Fatih, Hakan tekrar. Savunmada hazırlık pasları yapıyor WinCastle F C. Rakibinin boşluğunu arıyor derken bir uzun top rakip kaleciye kadar gitti. Engin. Metin, Engin. Yanında İlker var. İlker oynadı. Ortada Tolga, sağ kanatta. Evet, Tolga'ya oynadı şimdi. Tekrar Engin'e. Savunmada bir üçgen kurdular. Hazırlık pasları yapıyorlar. Şimdi tekrar İlker. İlker uzun oynadı. Erdal alabilecek mi? Topun kontrolünü sağlayamadı Erdal. Şimdi Sezer. Sezer uzun bir top. Pis yedili kalecisi Hasan. Şimdi Taner sağ kanatta. Erdal. Erdal sol kanattaki Metin'i gördü. Metin'den harika bir pas. Harika bir düşünce ama düşünceyle pasın gittiği yer aynı güzellikte değildi. Metin tacı kullandı tekrar. Erdal. Erdal baktı kaleye, vuruşu. Erdal her zamanki yaptığını yine yaptı. Boşluğu gördüğü anda vuruyor ve yine golünü buluyor. Takımını iki sıfırlık üstünlüğe taşıdı Erdal. Takımının ve kendisinin ikinci golü. Şimdi Akın gerilere kadar geldi. Topla birlikte orta sahaya geçiyor. Hakan solda. Hakan ceza sahasına doldurdu. Tekrar top Pis yedil'de. Sol kanatta Metin. Metin'i karşılayan oyuncu yedi, yetmiş bir numaralı formasıyla Fatih. Sağ kanatta Taner buluştu topla. Tolga'nın koşusu var. Şimdi Tolga aldı. Tolga dönerse tehlikeli olabilir. Tolga rakibini geçemedi. Üç rakibi arasında Tolga vuruşu ve kaleci. Kaleci Sezer harika kurtardı. Takımının üç sıfır geriye düşmesine engel oldu. Tolga gerçekten bir önceki pozisyonda çok güzel açı yarattı kendisine. Vuruşu da gayet güzeldi ama Sezer izin vermedi. Şimdi Metin çalımı. Metin'den muhteşem bir gol geliyor. Metin sol çaprazdan ceza sahası dışından rakibini eksiltti. Vuruşunu yaptı ve harika bir gol imza attı. İki gol Erdal'dan, bir gol Metin'den. Pis yedili üç, WinCastle F C sıfır. Pis yedili Wincastle'a hoş geldiniz ligimize diyor.
Şimdi sağ kanatta Akın yine topla birlikte orta sahaya geçti. Soldaki Hakan'ı gördü. Hakan. Yanında Duran var. Hakan Duran'ı oynadı. Duran'dan çok güzel bir düşünce. Araya giren Taner. Taner soldaki Metin'i gördü. Metin bugün oldukça etkili bir futbol oynuyor. Geriden topu alıp ileriye çıkmasını sağlıyor takımının. Şimdi tekrar Metin. Metin sağdaki İlker'i gördü. İlker bomboş. İlker baktı kaleye, vuruşu. Hakan girdi. Araya giren oyuncu Hakan. Şimdi taç atışı pis yedili lehine hemen kullandılar. İlker'le Taner. WinCastle kapıyor topu. Akın ayağından kaçırdı. İlker girdi araya. İlker Erdal'ı gördü. Erdal vurursa tehlikeli bir şut çıkarabilir derken savunmada Duran topun kaleye gitmesine engel oluyor. Ve korner atışı pis yedili lehine. Erdal şimdi köşe gönderinde. İçeride iki arkadaşı var. Erdal en geriye oynadı. Araya giren oyuncu Sezer. Sezer şimdi çok süratli. Sezer, Engin var karşısında. Sezer geçti, vurdu. Muhteşem bir gol. Sezer'den muhteşem bir gol geldi. üç birlik skoru yakaladı WinCastle. Acaba bu gol onları maça tekrar bağlayabilecek mi? Açıkçası üç golden sonra demoralize olmuşlardı ama fark şu an ikiye indi. Sezer harika bir gol imza attı. Maça heyecan getirdi. Şimdi Akın İlker'i karşılıyor. İlker'in pası solda Metin. Metin orta alanda Tolga'yı gördü. Tolga İlker'e oynadı. Akın'dan bir pres. Akın yardım istiyor arkadaşlarından ve topu kapıyorlar derken Akın'ın pasında isabet yok. Kaleci Hasan Engin'le oynadı. Engin sağdaki İlker'i gördü derken Akın vuruşu. Akın çok güzel girdi araya. Daha düzgün bir vuruş gelseydi farkı bire indirebilirdi. Evet, WinCastle kendine geldi diyebiliriz. Baskıyı gitgide artırıyorlar golden sonra. Dört oyuncuyla pres yapıyorlar. Bir uzun top pis yedilden. Taner şimdi. Taner sağ kanatta, Hakan kaptı. Hakan. Hakan ilerliyor topla birlikte. Hakan. Çok güzel bir pas Hakan'dan. Sol kanatta Duran. İçeride iki arkadaş var. Duran çevirdi topu. İsabetsiz bir pas. Şimdi Taner'le kontra atak şansı. Pis yedili adına Akın gerilere kadar rakibini harika kovaladı ve takımına topu kazandırıyor. Akın. En geride Furkan. Furkan uzun oynadı. İlker girdi araya. Metin, İlker. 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 İlker hala topu sahibi. İlker. Erdal oynadı. Erdal'la Metin arasında bir anlaşmazlık. Araya giren oyuncu Hakan. İkinci gole gidiyor WinCastle. dörde üç pozisyon. Gerilerden İlker de koştu. Şimdi Hakan hala topu sahibi. Sağda Akın'ı gördü. Akın içeriye çevirmeye çalıştı. Engin karşıladı onu. Sağ kanattan atak yönüne göre sağ kanattan taç atışı WinCastle F C lehine. Akın şimdi tacı kullandı. En gerilerde Furkan'ı gördü. Harika pas.
Ama Furkan topun kontrolünü sağlayamadı. Çok büyük bir hata geliyor. WinCastle F C takımından Erdal gole gidiyor. Erdal! Erdal ona hiç yakışmayacak bir vuruş yaptı. Dördüncü gol gelmiyor. yüzde yüzlük pozisyonda Erdal bomboş kaçırdı. Şimdi WinCastle atakta. Akın topun dibine girdi ama rakibi İlker karşılıyor. Şimdi atak yönüne göre sol kanattan Akın'la taç atışı kullanacak WinCastle. Akın arkadaşlarına baktı. İçeride iki kişi var. Şimdi açtı ortasını. Akın. Akın ortasında doğrudan kaleye gitti top. Direkten taca çıkıyor. Zaten ligimizde taçtan gol yok. Şimdi top tekrar WinCastle F C takımında. Hakan taç atışını kullanacak. Fatih gördü. Fatih Sezer'le oynadı. Sezer yanında Akın var. O da Akın'ı oynadı. Akın topla birlikte ilerliyor şimdi, arkadaşlarına baktı. Akın kale önüne doğru bir uzun pas. Engin karşılıyor. Tekrar Akın topun sahibi. Akın arkadaşlarına baktı. Yine bir uzun pas denemesi Sezer. Sezer'den tek top Duran'a. Top taca çıkıyor. Eğer Sezer tek pasla Duran'ı düşünmek yerine topu kontrol edip dönse belki de çok daha tehlikeli bir pozisyon yakalayabilirlerdi. Şimdi bir uzun top. Erdal'dan harika pas. Tek pas Taner'e. Taner. O da soldaki arkadaşını görmeye çalıştı ama orada kimse yoktu. Fatih şimdi Duran oynadı. Duran. Duran. Geriye döndü Fatih tekrar. Fatih. Fatih'in pasında araya giren oyuncu Metin, Tolga. İlker oynadı. İlker Taner'e. Taner tekrar İlker. İlker topla birlikte geçti. Şimdi orta sahaya soldaki Metin'i gördü. Harika bir pas İlker'den. Metin Fatih geçebilecek mi? Fatih izin vermiyor derken out. Derken korner kararı geldi. Şimdi pis yedili korneri kullanıyor. Erdal! Erdal! Erdal'dan muhteşem bir kafa vuruşu geldi. Arka direkte unutturdu kendini. Korner sonucunda takımına dördüncü golü getirdi Erdal. Şimdi Akın santranın ardından orta sahadan denedi şansını. Kaleci topu taca çeldi. İçeriye orta. İlker karşıladı bu sefer de.
Şimdi Metin topla birlikte süratlendi Metin. Metin rakiplerini harika geçti. Metin hala ilerliyor. Metin ayağına dolandı top. Duran karşılığında İlker'e pası. İlker! beş oldu. İlker'in harika vurucu, vuruşu sonucu durum maçta şu an beş bir. Bir gol Metin, bir gol İlker ve hat-trick yapan Erdal. Durum şu an beş bir. Maç tekrardan hareketlendi. Akın yine orta sahadan deniyor şansını. Akın gerçekten çok güzel bir şut çıkardı ama kaleye isabetli bir şut olmadı bu. Şimdi İlker out atışı için topun başına geçti. İlker Tolga'ya attı pasını. Sezer'in müdahalesi. Şimdi savunmanın solunda Engin topla buluştu. Engin ortada İlker'e harika bir pas. Erdal, Erdal dördüncü golü gelecek mi? Erdal ayağına doladı topu. Geriye çıkardı İlker. Ve altı bir oldu. İlker'in ikinci golü. Erdal hanesine bir de asist yazdırdı bu pozisyonla birlikte. Pis yedili hızlı toplarla, uzun toplarla çok ciddi fırsatlar yakalamaya başladı. WinCastle F C'nin bunlara izin vermemesi gerekiyor.
Al bir adam al. Duran al bir adam, al bir adam al. Al sekizi. Çık koy şuraya çık.
Şimdi en geride Tolga.
Tamam devam et. Al onu, al onu.
İlker oynadı. İlker tek, tek top Engin'e. Engin.
Fatih geri de düşsen.
Engin hala topun sahibi. Hemen yanındaki Metin'e. Metin İlker oynadı. İlker riske girmedi. Tekrar Engin'e döndü.
Al ya, aldık artık hadi.
Engin, Erdal en geriye kadar geldi. Derken Sezer şimdi. Sezer vurdu. Harika bir gol daha Sezer'den. Skor altı ikiye geldi.
Yine aynı şekil. Aynı şekil.
Pis yedili savunmadan çıkarken WinCastle F C'nin presine maruz kaldı. Top Sezer'e geldi. Sezer bekletmeden vuruşunu yaptı ve golü buldu. Şimdi yedinci gol şansı Pis yedili için. Lakin değerlendiremediler.
Akın uzun top. Akın'ın uzun topu kaleci harika çeliyor. Akın kale önündeki Furkan'a oynadı. Furkan bekletmeden yaptı vuruşunu. Kaleci yatarak müdahalesinde bulundu ve rakibinin üçüncü golüne izin vermedi. Şimdi Duran sağ kanatta topla buluştu. Metin karşıladı onu. Akın iki rakibi sıkıştırdı Akın'ı. Top kaybı geldi. Metin Fatih karşısında taç. Pis yedili kullanacak tacı Metin'le birlikte. Metin'den uzun bir pas Taner'e gelirse tehlikeli olur. Taner yakalayabilecek mi? Taner topla buluştu. Geriye çevirdi. Erdal! Kaleci! Kaleci Sezer'den muhteşem bir kurtarış geldi. Erdal'a bu sefer dur dedi. Erdal, Taner. Taner, Tolga kontrol edemedi topu. Bir hata geldi WinCastle F C savunmasından Hakan'ın pasında. Fatih buluşamadı topla. Atak yönüne göre sol kanattan taç atışını kullandı. Pis yedili şimdi İlker. İlker baktı kale. İlker uzak. İnanılmaz bir gol. İlker de hat-trick yaptı. İnanılmaz bir gol geldi İlker'den. Ve hakem bu golle birlikte maçın ilk yarısının son düdüğünü çalıyor. Tebrikler İlker. Gerçekten harika bir gole imza attı. Kaleci Sezer'in yapabileceği hiçbir şey yoktu. Maçın ilk yarısında skor Pis yedili yedi, WinCastle F C iki.